Merhabalar. Eğitimde başarı derslerimizin 8.sinde birlikteyiz. Bizi kavuşturan Rabbimize sonsuz şükürler ediyoruz. Bu dersimizde nerede çalışmalıyım sorusunun cevabını vereceğim. Bu sualin ilk cevabı iyi hazırlanmış bir çalışma ortamında çalışmalıyımdır. Varsa eğer çalışma odanızda, eğer yoksa çalışma masanızda çalışmalısınız. Çalışma ortamının sade olmasına dikkat ediniz. Eğer cıvıl cıvıl olursa onlara dikkatiniz kayma ihtimali vardır. Çalışma ortamınızı çok iyi düzenleyiniz. Çalışma masanız mümkünse pencereye doğru değil, duvara doğru dönük olsun. Çünkü pencereden dışarıya bakarsınız, dikkatiniz dağılır ama duvara bakarsanız dikkatiniz dağılmaz. Masanızı mümkünse sadece ders çalışma amacıyla kullanınız. Çalışma masanız ders çalışma ortamınız olsun. Bunu tek bir amaca tahsis edin. O masanızda veya odanız varsa odanızda derslerinizi güzelce çalışınız. Çalışma ortamınız gürültüsüz olmalıdır. Televizyon, teyip, radyo, telefon ve benzeri aletler açıkken aynı ortamda ders çalışmanız asla verimli olmayacaktır. Bunlar sizin dikkatinizi onlara çevirir ve dikkatinizi toparlayamazsınız. İmkan varsa yatma, dinlenme, eğlenme ortamınız bu çalışma ortamınızdan farklı bir yer olsun. Yatarak çalışma olmaz. Yatarak yatmak olur. Onun için çalışmayı ciddiye almalısınız. Çalışma ortamınız loş olmamalı, aydınlık olmalı. Çok sıcak veya çok soğuk ortamlarda çalışma için uygun değildir. Sualin ikinci cevabına geçiyorum. Arkadaşlarınızı iyi seçmeniz başarınızı artıracaktır. Çünkü büyüklerimiz demiş ki bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Sorunun üçüncü cevabı, sigara gibi zararlı alışkanlıklar sizin gibi tertemiz çocuklara, tertemiz gençlere, tertemiz öğrencilere asla yakışmaz. Hangi kademede okursanız okuyun, üniversitede olabilir. Bu zararlı bir alışkanlıktır. Böyle zararlı huyları olanlarla da yakın arkadaşlıklar kurmamanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü bir yak bir yak vesaire size kötüyü teşvik edecektir. Bunlarla samimi olmamanızı öneririm. Kötü huyları olan, kötü alışkanlıkları olan insanlar size zarar verecektir. Arkadaşınızı çok iyi seçiniz.
Zararlı alışkanlıklar size de zarar olarak döner. Çünkü sıfırla çarpılan her sayı ne kadar büyük olursa olsun sonuç yine sıfır olacaktır. Sizin değeriniz diyelim 2, onun değeri 0, 2 çarpı 0 sonuç 0. 75 çarpı 0 sonuç 0. 500 çarpı 0 sonuç 0. 1500 çarpı 0 sonuç 0. 1 milyon çarpı 0 sonuç 0. Siz 1 milyon kıymetinde de olsanız o kötü alışkanlıklı dost edindiğiniz yanlış arkadaşlarınız size zarar verecektir. Böyle yanlış arkadaşlıklar hayatınızın geri kalanında sizin başarınızı olumsuz etkileyecektir. Geleceğinize yanlış yön vermeyiniz. Atalarımız yine şu sözünde ne güzel ifade etmişler. Üzerindeki ceketin ilk düğmesini yanlış iliklersen diğer düğmeleri de hep yanlış iliklemiş olursun. Yani yanlış seçilmiş bir arkadaş gelecek tüm zamanlarda seni yanlışlara götürecektir. Öyleyse ben arkadaşlarımı, biz arkadaşlarımızı çok iyi seçmeliyiz. Üçüncü husus, yeri geldiği zaman hayır diyebilmelisiniz. Ders çalışma saatlerinizin içinde sana başka bir teklifte bulunan arkadaşına çok rahatlıkla programından bahsedip bunu şu an yapmam mümkün değildir. Çünkü ben ders çalışıyorum. Belki hafta sonunda bunu yapabiliriz diyerek hayır diyebilmelisin. Dördüncü cevabımız soruya teknolojiyi ölçülü ve bilinçli kullanmalısınız. Evet, çünkü internetle ilgili zihinlere takılan bir husus vardır. İnternet günümüzde gerçekten çok önemli bir bilgi alanıdır. Fakat internetten hedefin ne olduğu bilinerek yararlanılmalıdır. Yoksa saatlerce zamanımızı öldürmek, zamanımızı boşa harcamak bizim faydamıza değildir. Başarımıza zarar verir. Yani o uçsuz bucaksız denize bir daldın mı çıkmanın imkanı çok zor. İnternete girerken bu internet imkanlarından niçin faydalanacağınızı, amacınızı, bu amacı ne kadar zamanda gerçekleştirebileceğinizi belirlemelisiniz. Bütün bunları bilerek hareket etmelisiniz. Bu amacınızı gerçekleştirdikten sonra internetten çıkmalısınız. Çünkü orada uzun süre kalmanız çalışma planlarınızı olumsuz etkiler. Ders çalışmak yerine lüzumsuz, gereksiz sitelerde gereksiz meşguliyetler sizi hedefinizden alıkoyacaktır. Başarınıza olumsuz tesir edecektir. Televizyonda sadece size faydalı olan şeyleri izleyiniz. Zamanınızı iyi değerlendiriniz. Zamanınızı israf etmeyiniz. İşte bütün bunlar sizin başarınız için iyice kavramanız gereken konular.
Evet, bir dahaki başarı dersimizde kavuşana kadar 8 dersimizi zaman geldiği zaman 1-2 veli sorumluluklarıydı. 3. 4. 5. 6. 7. ve bu 8. dersi tekrar etmenizi öneririm. Not almanızı öneririm. Başarı sizin hayatınızı olumlu etkileyecektir. Başarmak size çok şey kazandıracaktır. Ben 33 yıllık muallimlik hayatımdan sonra böyle bir hayrı da yapmak suretiyle sizlere başarının elmas yolunu, başarının altın yolunu aktarmaya çalışıyorum. 9. dersimizde kavuşmak üzere hepiniz Allah'a emanet olun. Başarılı bir ömür dualarımla.